Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Mert Avuç kanala hoş geldiniz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 2 aydır video gelmiyor. Yani nasıl video? Story geliyor da video gelmiyor. Niye gelmiyor bugün? FIFA. Konumuz FIFA arkadaşlar. FIFA. E-futbol videosu istiyorsanız bu videoya bir 10 like. Arkadaşlar sınavlarım var. O yüzden video az atıyorum bu aralar. Sınavlarım olduğu için videolar. Bir de arkadaşlar Mertebe 2 Muhammed Salah var profil fotoğrafını. Oraya da abone olmanızı unutmuyorsunuz. O kanalda da yeni bomba videolar, yeni editler. Oraya futbol kanalım. Oradan gidip oraya izlersiniz. Bu yine kimin hesabındayız? Mikail Emin Oruçoğlu'nun, yani kardeşimin Mikail Emin Oruçoğlu kanalına da abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunlar aşağıdan diyeyim 121 abonesi vardı en son benim gördüğümde. Oo, 99 gen olmuş. Ebril Beyci buna istek atmış. 320 parası var da çok az parası. Oo, 13.000. Ben bunu nasıl yedim nasıl? Takımına bakalım. Arka o. Bana dedi ben Ronaldo'yu çıkarttım dedi de. Bir şey diyeyim, kadrosu orta. Llorentes var yedeklerde. Kone var. Kalecisi Deası, o Deası 100. Kalakrivi, Di Marco, James. Şu var ya, bir orta saha lazım ya. Buna. Anderson gitmesi lazım. MD 13'e MD var mı? MD 13'e MD 13'e MD. Takas turu mu var? Allah Allah. Takas turlarını çok severim. 90 artı üst bir oyuncu var mı? Şuradan bana kaç 4 ay. Yok ya. Yok. <laughs> Hayır koydum gidiyor. Yok ya. Yok. Burnum akıyor arkadaşlar bir de ya. 90 üstü gel. Bilirim baba. Adam 7 milyonluk adamları var ya. Ne yapıyor ya bu? Kasıyor lan biraz. Sapı olduğu için. Henderson gidecek. İlk önce pazara girelim. Ya da ilk önce kutu açalım ya. Ne diyorsunuz? İlk önce kutu mu açalım yoksa? Bunlar niye 0 TL lan? Kim alalım? Bana bir oyuncu söyleyin de ben de onu alayım ya. Arda Güler 48. Oo, Arda Güler ya. James.
Şu Anderson'ı var ya. Kim alalım baba? Deha sattı lan. Osimhen ya. Yapıştır Osimhen yedek forvete. Alır mıyız baba Osimhen'i? Osimhen'i alır mıyız? Pahalıdır ya. FIFA 24'te. Ucuz 23 lira. Oy, ne yaptın lan? 103'lük 103'lük. Oha! Ben nereden bulayım? Ben bu parayı nereden bulayım ya? Bizim 3 4 yani 10 katımız ya. Katımız bile değildir de yani. Çok pahalı. O zaman kutu açalım. Hesabı boşa mı gerek? Oo, Emin Spor. Hani bunun logo Arsenal'dı. En sevdiği takım Arsenal'dı. Parası yok ki ne bak ki. Ücretsizse ben buradan var ya Groza'yı çıkartırım. İzle baba. Kastı geldi. Aa. Bir iş yapar mı yapmaz baba. Vallahi hiç parası yok ya. Aa, şunu açalım de. Geldi baba. Dünya kralı olmuş. Kaç lira siz biliyor musunuz? Yener Çevik. Yener. Kimmiş o? Aa, Gürkan Hocam Bodrum kariyerinde var. Kimmiş o? Bana var ya Kone'yi ver. O Kone. Bütün oyuncuları verdi zaten. Ne yapayım ben bunları? Ya bunu Tottenham. Oo. Sonu ver bana. Hepsini vereceğiz zaten biliyoruz. Şu orman Tottenham formalarını hiç sevmiyorum ya. Çok çirkin değil mi? Gördün mü? Çok çirkin. Tottenham gene çirkin. Ben Tottenham'ı sevmem. Mücevher bedava harcayalım da. Bunlar bizim için ne? Yok baba, reklam izlemeyelim. Bir bak kabağına ne yapacağım oğlum ben? Şuradan bir şeyler alabiliriz. 3 libero fişi. Forma. Ne yaptım be? 10 bine 96 yüzük. Bu da bak, bu da çok azdır bir şey değil mi? İhtimal çok azdır.
Baba para yok ki, ne yapalım? Bu videoda parasız olduk. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımıza bir aşağıdan abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun.